مینا، شهرهای بزرگ ایران کدومن؟
تهران، اصفهان، مشهد، شیراز، تبریز شهرهای بزرگ ایرانن.
مینا، تهران بزرگتره یا اصفهان؟
تهران بزرگتره.
هوای تهران گرمتره یا هوای اصفهان؟
هوای اصفهان تو تابستون گرمتره.
شیراز سردتره یا تبریز؟
تبریز خیلی سردتر از شیرازه.
مشهد قشنگتره یا اصفهان؟
به نظر من اصفهان از مشهد قشنگتره. تو کدومو بیشتر دوست داری؟
من شیراز رو بیشتر دوست دارم.
چرا؟
چون قدیمی‌تر و گرمتره. تو چی؟
من تهرانو بیشتر دوست دارم.
چرا؟
خب تهران پایتخت، بزرگتره. تازه همه دوستام و خونوادم تو تهران زندگی می‌کنن.
البته خیلی هم شلوغ‌تر و آلوده تره.
درسته.
Merhaba arkadaşlar, diyalog beraber dinledik. Şimdi dilerseniz bir diyalogla ilgili çözümleme kısmına geçelim. Sözlükle başlayalım her zamanki gibi. Bozorgter daha büyük anlamında. Germter daha sıcak. Sertter daha soğuk. Ez den dan eki. Sertter ez den daha soğuk, bir şeyden daha soğuk. Bişter daha çok, daha fazla anlamında. Kadimi eski, yaşlı, kadim anlamlarında zaten. Kadimiter daha eski, daha yaşlı. Cedid yeni. Cedidter daha yeni. Alude kirli, daha çok hava kirliliği için kullanılıyor. Aludater daha kirli. Şuluk kalabalık, şulukter daha kalabalık. Payitaht başkent, taze, taze, yeni ve bir de bunun üstelik diye bir anlamı var arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Bu metinde üstelik anlamında kullanılmış çünkü. Dur, uzak. Durter, daha uzak. Hava peyma, uçak, şehir, şehir. Evet, şimdi cümle kalıplarına bakalım dilerseniz hemen. Kodumun, kodum, kodam hastant. Hangileridir? Kodumun, kodumen, pardon, kodumen hangileridir? Kodam hastant. Bu da yazı dilindeki karşılığı hangileridir anlamında. Hunavadem, hanavadeyem, benim ailem. Dostam, dosthayem, dostlarım, arkadaşlarım. Burada ne var? Mimuni yani kalıyor musun? Mimani. Sertmişi, sertmiş evet. Yani hava soğuyor, soğuyor anlamında. Miyarem, miyaverem, getiriyorum. Doroste, dorostest, doğrudur. Nemiri, nemirevi nedir? Gitmiyor musun? Şeklinde karşımıza çıkıyor.
Evet, şimdi son kez cümleyi, bu diyaloğu bir daha okuyup tercümesini yapıp bu çalışmamızı da bitirelim isterseniz. Şimdi Can'la Mina'nın diyaloğu biliyorsunuz yine her zamanki gibi. Mina, şehir pardon, bir de baştan alalım. Mina, şehre bozorgi İran, kodomen. İran'ın büyük şehirleri hangileridir? Mina. Can bu şekilde soruyor. Mina cevap veriyor. Tehran, Esfahan, Meşhed, Şiraz, Tebriz, Şehrhay Bozorgi İran'ı. Evet, neymiş? Tahran, İsfahan, Meşhed, Şiraz, Tebriz, İran'ın büyük şehirleridir. Can tekrar soruyor. Mina, Tehran, Bozorgteri ya İsfahan? Mina, Tahran mı daha büyüktür yoksa İsfahan mı? Mina diyor ki Tahran bozorgteri. Tahran daha ter burada görüyoruz. Bu ek daha anlamını katıyor burada. Daha büyük karşılaştırma ifadesi bu. Tahran daha büyüktür. Can, havayı Tahran germteri ya havayı İsfahan. Can sürekli soru sorup duruyor. Tahran'ın havası mı daha sıcak yoksa İsfahan'ın havası mı? Mina cevap veriyor. Havayı İsfahan tutabistun germteri. İsfahan'ın havası tutabistan yani yazın içinde, yani yazın sıcak, daha sıcaktır. Can konuşuyor. Şiraz serteri ya Tebriz. Şiraz mı daha soğuk yoksa Tebriz mi? Mina cevap veriyor. Tebriz hayli serter az Şiraz'e. Evet, Tebriz çok daha soğuktur Şiraz'dan. Böyle kullanılıyor. Tebriz Şiraz'dan daha soğuk, çok daha soğuktur. Can yine soruyor. Meşhed kaşenktere ya İsfahan? Meşhed mi daha güzeldir yoksa İsfahan mı? Mina cevap veriyor. Be nazarimen. Yani benim nazarıma, benim görüşüme göre bence İsfahan ez Meşhed, İsfahan Meşhed'den kaşenktere daha güzeldir. To kodum o bişter dostları. Sen hangisini daha çok seviyorsun? Bu sefer Mina sormuş. Ben Şiraz'u bişter dostlarım. Ben Şiraz'ı, şuna dikkat edin, ra bu konuşma dilinde bu şekilde. Ben Şiraz'u bişter dostlarım. Ben Şiraz'ı çok daha fazla seviyorum anlamında. Mina sormuş. Çera niçin? Çon kadimiter ve germtere. Toçi çünkü daha eski ve daha sıcaktır. Toçu sen ne? Yani sen ya sen diye o da sormuş. Ben Tahran'ı bişter dostlarım. Ben Tahran'ı daha çok seviyorum. Çera niye? Neden?
Hob, hob'u çok kullanıyorlar. Yani şey anlamında geliyor burada daha çok. Şey, Tahran payitahtı. Yani konuşmayı hazırlamak için kullanılan bir ifade. Tahran başkenttir. Bozortari daha büyüktür. Taze, bakın burada görüyorsunuz. Burada yeni anlamı yok. Yani yeni anlamı verirsiniz anlamsız olur. Üstelik hem dostam ve hanavadem tu Tahran zindegi mikonen. Evet, daha büyüktür, başkenttir. Üstelik bütün arkadaşlarım ve ailem Tahran'da yaşıyorlar. Elbette xeyli hem şuluktar ve aludeteri. Elbette çok daha çok ayrıca, bunu ayrıca desek daha iyi olur. Elbette ayrıca çok daha kalabalık ve çok daha kirlidir. Buna ne demiş? Doğrusu, doğrudur. Evet, burada da bu diyalogumuzu da bitirmiş olduk. Bir diğer diyalogda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.